Merhaba, benim ismim Bahar Oganer. İzmir'de yaşıyorum. Kamusal alandaki ilk sergim. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü iki bin sekiz mezunuyum. İlk kez bir kamusal alanda bir sergiye Esra'nın davetiyle katıldım. Benim için de ilk deneyim olacak. Kendi işlerimde tuval yüzeyini kullanıyorum. Figüratif çalışıyorum. Bu seriyi Karşıyaka'ya, bu iskeleye gidip gelirken karar verdim. Buraya karşıdan bakmak olarak düşündüm bu seride. Olmak İstediğim Yerdeyim serisinde. Kıyı şeridini monokrom İzmir peyzajlarıyla ve kendi figürümü yansıtarak bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Normalde kendi figüratif olarak çalışıyorum ve daha çok figür odaklı çalışıyorum. Bu, bu seri için daha çok daha geniş açıdan bakıp daha peyzaja odaklı çalıştım. Kıyı benim için bireysel özgürlüğün, yürüyüşün, aynı zamanda e, düşlemenin mekanı olarak yer alıyor. Bunu bu şekilde monokrom ve İzmir peyzajları olarak kendi figürüm, kendi figürümü de masalsı bir kahraman olarak yerleştirip monokrom İzmir peyzajlarını oluşturmak istedim.